Merhaba arkadaşlar. Bu videoyla güzel bir nokta koymak istiyorum. Meslekler ve meslek fiyatları vesaire vesaire, bunların hepsini size anlatacağım. Dobra dobra birinci ağızdan. Genellikle İsveç'te, yani sizlere de ne duydunuz ne duymadınız bilmiyorum ama ben size hakikatini ve gerçekleri anlatacağım. Nasıl iş bulunur, nasıl iş aranır vesaire vesaire, zaten onları anlattım. Ama size ufak ufak bilgiler de vereceğim bu videoyla. Şu anda tam evim, benim ev burada, dışarı çıktım. Hem size dışarı göstermek istiyorum hem de size buradaki arabaları da görün. Ben size anlatacağım ufak tefek bunları da videonun sonuna doğru. Ama bu videoyu mutlaka ve mutlaka izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdiden hadi iyi eğlenceler size. Evet arkadaşlar, şöyle çıktım, etrafa doğru gidiyorum, tamam mı? Ben şimdi size başlıyorum her şeyi anlatmaya. Beni görmeyeceksiniz. Şu anda etrafımı göreceksiniz. Benim yaşadığım mevkiyi göreceksiniz arkadaşlar. Neyse, uzun lafın kısası hemen konuya geçiyorum. Arkadaşlar, meslek fiyatları, işte meslek grupları vesaire vesaire, bilmem mühendis, bilmem işte ne bileyim restorantçı, ne bileyim garson, komi, barmen, satıcı, hepsini size tek tek anlatacağım. Şimdi ama buradaki bilgiyi anlamanız için buradaki sistemi açıklamam lazım öncelikle size. Şimdi diyelim ki sen Türkiye'de ne meslek yaparsan yap, öncelikle burada geçersiz sayılıyor. Neden? Çünkü senin yaptığın ya da ettiğin iş, diyelim ki belgelerin var ama hepsi Türkçe olduğu için ve Türkiye'de eğitim aldığın için öncelikle bu geçersiz oluyor. Ama international belgelerin olduğu zaman o zaman geçerli oluyor tabii ki. Ama şu anlamına da gelmiyor. Hemen burada bir dipnot vermek istiyorum. Mesela ben yıllarca garsonluk, barmenlik yaptım. Turizmcilik yaptık. İşte turizmde büyüdük. Alanya'dan geldik. Çoğu videoda bunu belirttim sizlere. Şunu söylemek istiyorum özetle. Kendimden örnek vererekten. Ben buraya geldim. Direkt barmen olarak da çalıştım, garson olarak da çalıştım. Çünkü iş tecrübem vardı. Ha, adamlar der sana, yani ben eski patronum bana şöyle demişti. Ya ben çok duydum uçak indiren kaldıran, gözlerimle görmeden inanmam demişti. Ben de çalışmıştım birkaç gün. Sonra adam beni beğendi. Güzel maaşa çalışıyorduk. Şimdi neyse, demek istediğim bu arkadaşlar. Şimdi sen mesela diyelim ki IT'cisin ya da ne bileyim yazılımcısın. Adam gözüyle görmedikten sonra sen istediğim kadar yazılımcıyım de mesela. Anlatabiliyor muyum ne demek istedim? Şimdi ben size bu işlerin maaşlarını da anlatacağım. Basic, yani basit bir şekilde anlatacağım. Çok soru geliyor. O yüzden de bunun için güzel bir cevap vermek istiyorum size. Kısa ve hemen zamanınızı çalmayacağım. Bu arada da arabaları görün. Ben size bunlarla ilgili bir şeyler de anlatacağım. O yüzden mutlaka izleyin. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz. Burada basic, yani minimum, eğer evliysen ya da belirli bir yaşı geçtiysen 120 kron saatlik ücret alırsınız. Bunu ben Türk lirasına çevirmeyeceğim. 120 kron sizin <clears throat> net maaşınız. Diyelim atıyorum 160 saat çalıştın, işte atıyorum mesela 25.000 kron kazandın. Bu senin vergiden önceki kazancın. Bir de bunun vergiden sonrası kazancı var. Bu da vergiden sonra kazancı şöyle oluyor arkadaşlar.
İsveç'te yaşıyorsan %31 vergi veriliyor. %31 vergiyi düştükten sonra da işte atıyorum 15 bin, 16 bin kron bu senin net gelirin oluyor. Anladın mı? Bundan sonra bir de şöyle oluyor. Şimdi ben bunları da anlatacağım size. Hemen hemen anlatıyorum hızlı hızlı. Şimdi diyelim ki peki sen bir mühendissin ya da ne bileyim bir müteahhitsin. Peki 120 kron mu? Hayır. 160 kron, 180 kron saatlik ücret olur. Bir de şöyle olur. Mesela der ki adam sana ya der gel ben seni full till yani direkt işçim yapayım. Her gün yani işte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma gel. Tamam mı? 8 saatten çalış. Yani full saatli işçim ol der. Tamam mı? Der ki adam sana işte ben atıyorum sana 35 bin kron, 40 bin kron para vereyim. 40 bin kron aldığın zaman vergileri düştükten sonra %31 düştüğün zaman işte hesaplayın gerisini siz. O sizin kazancınız. Yani her meslek grupları ayrı ayrı olur. Mesela diyelim ki işçisiniz ya da işte ne bileyim herhangi bir yerde çalışacaksınız. Hemen hemen böyle olur. Ya da diyelim ki gemide çalışacaksınız. Gemi olayları daha farklı oluyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki 2 hafta çalışıyorsun, 2 hafta tatil oluyor. 3 hafta çalışıyorsun, 1 hafta komple tatil veriyorlar. Firmadan firmaya değişiyor. Şimdi bu anlaşmaları benimle yapmadığınız için ya da patronunuzun kim olduğunu bilmediğim için nasıl anlaşma yapacağınızı bilmiyorum. Ha peki ben İsveç'e gelince iş bulabilir miyim? Nasıl çalışırım falan. Şimdi ona anlatacağım şimdi size. Diyelim ki geldin buraya. Atıyorum bilmem ne otelinde master garsonluk yaptın ama buraya gelince o işi yapacaksın diye bir kaydı da yok. Bulamadın iş, ne yaparsın? Kebaptan başlarsın, pizzacıdan başlarsın. Tabii biraz fazla çalışırsın, biraz az paraya. Bunlar olağan şeyler. Ben de yaptım bunları arkadaşlar. Belirli bir ay boyunca ben de yaptım. Sonra başka yerlerde çalışmaya başladım. Güzel paralar kazanmaya başladım. Clarion Otel'de çalışmaya başladım. Şimdi İsveç'teyim. İsveç'te restorantımda çalıştım. Hatta videom da var. Amanda'nın olduğu video. O benim eski çalıştığım yer arkadaşlar. Şimdi satış pazarlama işinde yapıyorum. Hiçbir tecrübem yoktu ama yapıyorum sonuçta. Yani demek istediğim bu. Her şey sıra sıra adım adım olur. Peki diyelim ki sen burada yaşıyorsun. Geldin oturdun. Yaşıyorsun. Güzel bir kariyer yapmak istiyorsun. Burada ne yapıyorsun arkadaşlar? Dil kursuna gidiyorsun. Peki dili biliyorsan ya da İngilizcen iyiyse falan sizi Arbetsförmedling diye bir firma var. Yani buradaki yetkililer seni işe koyuyor arkadaşlar. Diyor ki sana tamam diyor, sen bundan sonra bize emanetsin. Seni işte senden sorumlu belirli bir personel oluyor. O personel sana iş tecrübesinde bilgiler ya da işte bu işte çalışırsan bak bu kadar para kazanırsın. İşte seni yönlendiriyor. Böyle böyle adım adım yönlendiriyor. Diyor ki işte bugün diyor bak şurada diyor iş varmış diyor. Denemek ister misin? Çalışmak ister misin diyor. Sen gidiyorsun, çalışıyorsun vesaire vesaire. Beğendiysen beğendin, beğenmediysen bir başka işi buluyorlar. Hadi diyelim ki şimdi çoğu dünya ülkesinde olmayan bir şeyi söylemek istiyorum. İsveç'te olan sadece özellikle İsveç'te bu çok güzel bir şey. Ben başka ülkede duymadım şu ana kadar.
%80'ini devlet karşılıyor. Diyelim ki sen geldin buraya, oturumunu aldın, dilini biliyorsun az buçuk ya da bilmiyorsun ama mesela dil bilmeden de yapılacak birçok meslek var. Hiç konuşma gerektirmeyen meslekler var. Mesela diyelim ki buraları temizleme işi falan pişman. Neyse, uzun lafın kısası, hemen onu anlatayım. Diyelim ki sen buraları işte temizlik olarak yapacaksın. Dile gerek yok. Adamlar diyor ki abi sana işte gel diyor. Burada diyor bak böyle bir iş var diyor. Şu fiyattan şu fiyattan. Bu da diyor ki şirketin sahibi tamam diyor, ben kabul ediyorum. Çünkü sonuçta %80'ini devlet karşıladığı için o da sadece %20'lik işte ya da %30'luk bir para ödeyecek. Sonuçta sen de çalıştıracak. Ama büyük bir ödemeyi devlet yapıyor. O yüzden de çoğu işverenin işine geliyor bu durum. Yani bu daha çok hızlı bir şekilde iş bulmanızı sağlıyor. Mesela şimdi ben size birkaç bir şey daha anlatacağım. Arkadaşlar bu gördüğünüz evlerin hepsi, ben size bunları niye gösterdim onu anlatacağım. Bu gördüğünüz evlerin hepsi tek tek öğrencilere verilen evler sadece. Şimdi bazı arabalar var görüyorsunuz işte gördüğünüz bazı arabalar lüks arabalar. Bunların çoğu <laughs> öğrenciler kullanıyor desem inanın gerçekten de. Çünkü İsveç'te gerçekten büyük bir alım gücü var arkadaşlar. Özellikle arabayla ilgili. Ha Almanya ha İsveç bence. Ucuzluk bakımından hemen hemen aynı. Amerika'da o şekilde arabalar falan. Gerçekten yani mesela şu arabayı, tamam mı? Yemin ediyorum size 5000 ile 6000 kron arasında alabilirsin. 5000-6000 kron burada gerçekten hiçbir şey değil yani. Bir maaş bile değil yani. Çok yarı fiyatına alabiliyorsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Video hoşunuza gider. Unutmadan videoya like atmayı unutmayın dostlar. Fikirlerinizi de yazmayı unutmayın. Tamam mı? Ve benden istediğiniz başka tarz videolar, fikirler varsa yorumlar kısmında belirtirseniz ben hepsine detaylı bir şekilde değinirim gerekirse ya da çok da detaylı durmayız üstünde, anlatırım konuları. İşte böyle görüyorsunuz arkadaşlar, adamın mesela son model Mercedes'i var. Bunların hepsi öğrenciler. Burada sadece bu evi alırsın, tamam, alırsın dediğim kiralarsın, tamam mı? Ve sadece bunların hepsini buraya park edebilirsin. Başkası gelip park edemez. Sadece burada yaşayan insanlar park edebilir. Guest, yani diyelim ki babası geldi ziyarete, o bile park edemez buraya. Çünkü burada böyle şeyler var, plaklar var. İşte burada sadece yaşayanlara ait olduğuna dair. Başkalarının sadece yani buraya park edemeyeceğini anlatmak istedim. O yüzden ya işte burada yaşayanların hepsi böyle böyle lüks arabalara binebiliyorlar yani. Normal yani, işte Türkiye'de lüks dediğim burada normal araba yani. Şurada da benim araba, gerçi orada arkada kaldı benimki. Neyse arkadaşlar, burası benim böyle yaşadığım yer. Burasılar epey yer yeşil. Ben şehrin dışındayım. Şehrin dışına çıktıkça kiralar ucuzluyor ama buraların hepsi öğrenci evleri olduğu için 5500'den falan başlıyor evlerin kirası.
Ben öğrenci değilim. Benim hatun öğrenci olduğu için de 5500 onun sayesinde ucuza oturmuş oluyoruz. O yüzden de fazla bir ev kiram olmuyor. Hemen size ben kendi kazancımı da söyleyeyim. Benim minimum şu anki kazandığım brüt rakamlarla 18.000 kron benim aylık gelirim var. Minimum. Bu benim minimumum. Tabii maksimum yukarı doğru çıkıyor. Ben size dobra dobra da söylemek istedim. Bunu da bilin diye. Şimdi ben 18.000 kron kazandığımı düşüneyim. Sadece kendimden bahsedeceğim. 18.000 kron kazanıyorum değil mi arkadaşlar? Mesela en düşük bir fiyat. 5500 eve ödedikten sonra ne kaldı bana? İstediğimi yapabilirim o parayla. Başka çünkü giderim yok. Bir de yemek alıyorum. 2000 kron falan tutsun en fazla aylık giderim. Bu yani. Gerisini sen biriktirebiliyorsun. Bindiğim araba bedava. Aldığım benzin bedava. Her şey bedava. Zaten sigaram yok. Bir şeker hastasıyım. Şeker hastası olduğum için de zaten devlet karşılıyor bütün masraflarını. İşte insülin olsun, o ne bileyim vesaire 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 birçok şeyi karşılıyor. O yüzden de arkadaşlar herkesin dediğine inanmayın. O yapamadı diye sen yapamayacaksın diye bir kayde de yok. Elbette yaparsın, elbette bulursun, elbette güzel gelecekler sizleri bekliyor. Size ufak bir bilgi daha vermek istiyorum. Ben yeri geldi annemle birlikte merdiven yıkadım. Ben yeri geldi, yani bunu videoda açıklamak istedim. Benim için zor zaman, hani ben de zor zamanlar atlattım. Ben yeri geldi arkadaşlar, elektriğimiz kesildi. Bir ay mum ışığında ders çalıştım. Camiden su çektim annemle bir ay boyunca. Babamın sorumsuzluklarından dolayı. Neyse, olan olmuş yani, üstüne laf etmeye gerek yok. Ama demek istediğim şu. O yapamadı diye sen yapamayacaksın diye bir kaydı de yok. O yüzden arkadaşlar özellikle sizlerden ricam, videoları mutlaka izlemenizi istiyorum. Yani sonuna kadar izleyin. Ne kadar izlerseniz o kadar iyi sizin için. Çünkü çoğu bilgiyi atlatıyorsunuz. En önemli yerinde sonlara bırakıyorum. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.